Herkese merhaba arkadaşlar. Artık bugün birinci sınıflar ikinci sınıfa, ikinci sınıflar üçüncü sınıfa, üçüncü sınıflar dördüncü sınıfa. Neredeydik? Üçüncü sınıflar dördüncü sınıfa, dördüncü sınıflar ortaokula olacağı günün tatil günü. Ve ben de ikinci sınıfa gittiğim için 3'e geçeceğim. Üçüncü sınıf alacağız arkadaşlar sizlerle. Bunlar da yaz tatili kitaplarımız, tam 5 tane vardı. Bak. 2, 4, 6, 8, 10. 5 tane varmış. Tamamdır. İşte burada böyle okuma metinleri falan var. Aslında ben okulun tatil olduğuna birazcık üzülmüştüm. Çünkü yani meslek sahibi olmak istiyorum. En büyük hayalim doktor olmak. Ve okulumu çok seviyordum. Arkadaşlarımı da çok seviyorum. Öğretmenimi de çok seviyorum. Bu yüzden de asla şey olmasını istemiyordum. Tatil olmasını istemiyordum ama maalesef oldu. Neden başıma geliyor bunlar benim? Neyse arkadaşlar. Şimdi bunları yapmayacakmışım. Çünkü bunu Haziran'da yapacakmışım. Temmuz'da yapacakmışım. Ağustos. Diğerlerde zaten okuyorum, anlıyorum. Bunu şimdilik yapabilirim istersem. Ama olsun. Bunların hepsini sizlerle yapacağız. Ağustos'a girdiğimizde bunu yapacağız. 3'e geçiyoruz arkadaşlar. Vallahi bir ortaokula geçsem duvara çöp atacağım artık ya. Yok öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şey yok. Bir 4'e geçeyim. Dama dama. Bir hafta. Bunları ben anlamadım ama bir hafta falan yazıyor. Çok heyecanlıyım. Oha, 12 hafta. Bunları sizinle beraber yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şimdi Mayıs ayındayız ama ben yine ne giyinmişim? Durun. Durun bir dakika. Hemen göstereyim. <coughs> Astişkolarım Beşiktaş'ı hiç bırakmam. Ben Beşiktaşlıyım çünkü. Böyle şort giymişim arkadaşlar, ayaklarım. <laughs> Oh, nerede Beşiktaş şeyim? Yıldızlı tişört. Dünyanın en güzel tişörtü Beşiktaş bence. Yani siz de bilmem ama ben Beşiktaşlıyım. Katiyen Beşiktaşlı. Neyse arkadaşlar. Artık 3. sınıf oluyorum vallahi, diyeceğim bir şey yok. Şimdi arkadaşlar burada haftalar yazıyor ama ben şunu yapacağım. Bunu yapacağım. Okuyorum, anlıyorum. Sizinle beraber şimdilik yapacağım. Hemen kalemlerimi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kalemlerimi getirdim. Şimdi bunu her gün yapabiliriz. Böyle çünkü. Hafta hafta yok sanırım. Durun bir dakika. Fermuarımı açayım. Arkadaşlar kalemlerimi çıkardım. Silgümü de çıkarayım. Silgiye çok. Silgümün de moda. Neyse arkadaşlar, sınıfta biri bunu gerçek bir ruj sanmıştı. Yusuf direkt.
Neden geldin ya?
Ne okuyalım?
Aleyna ben bir yukarıya çıkayım bakayım ne
Anne ben de şey yapıyorum. O ödevlerimi yapıyorum.
Hangi ödev?
Okuyorum, anlıyorum, yapıyorum.
Benim anahtarım.
Hani öğretmen yaz şeyi verdi ya. Onu yapıyorum bak.
O eğlence gibi bir şey.
Evet, eğlence zaten ya. Direkt eğlence, birinci sınıf şeyleri. Sanki 2-7 ile bile gidiyormuş. Rüzgar sokağın en hızlı kedisiydi. Bütün kediler onu geçebilmenin hayalini kuruyordu. Onu kıskanıyorlardı. Rüzgarın sırrını öğrenmek için kediler her şeylerini verebilirlerdi. Rüzgar her gün aynı saatte kar... Anne? Ha. Aynı nerede idim? Neyse baştan okuyorum. Rüzgar sokağın en hızlı kedisiydi. Bütün kediler onun geçebilmenin hayalini kuruyordu. Onu kıskanıyorlardı. Rüzgarın sırrını öğrenmek için kediler her şeylerini verebilirlerdi. Rüzgar her gün aynı saatte kalkardı, ballı sütünü içerdi. Sabah koşusu için dışarı çıkardı. Mıntıkasına bir plan dahilinde Gezerdi. Zamanını hiç boşa harcamazdı. Beslenmesine dikkat ederdi. Akşam sporunu yapar, sütünü içer, erkenden uyurdu. Tekir rüzgar gibi hızlı olmak istiyordu. Rüzgarın sırrını öğrenmek için aklına bir fikir geldi. Rüzgarın bir gün boyunca neler yaptığını takip edecekti. Sabah erkenden rüzgarı takip etmeye başladı. Tekir şaşırmıştı. Kendini bunların hiçbirini yapmıyordu. Kendisi bunların hiçbirini yapmıyordu. Çünkü arkadaşlar sırrını söyleyeyim hemen. Rüzgar düzenli beslendiği için böyle hızlı koşuyor. Aynen böyle işte.
Aleyna sen kime mesaj yazdın?
Ne?
Bu ne?
Hiçbirini yapmıyordu. Hayatı boyunca böyle planlı yaşayan bir kedi görmemişti. Birkaç gün sonra Tekir Rüzgar'ı sokakta gördü. Selamlaştılar. Tekir utanarak sıkıla onu takip ettiğini söyledi. Rüzgar gülümseyerek Tekir'e ne öğrendiğini sordu. Tekir kendisinden emin bir şekilde oh neyse bir şey olmaz. Emin bir şekilde başarmak için planlı olmak gerekiyormuş dedi. Evet arkadaşlar, şimdi sorularını yapalım. <clears throat> Aşağıdaki soruları Rüzgar'ın Sırrı hikayesine göre cevaplayalım. Sokağın en hızlı kedisinin adı neymiş? A. Tekir, B. Rüzgar, C. Fırtına. Rüzgar tabii ki de yani. Metin bununla alakalıydı. Bir de Rüzgar'ın sırrı diyor.
Tekir rüzgarın sırrını öğrenmek için ne yapmış? A. Rüzgarı takip etmiş. B. Rüzgara soru sormuş. C. Rüzgarı gizlice dinlemiş. Rüzgarı takip etmiş tabii ki de. Arkadaşlar bu arada okulum Tülin. Rüzgar nasıl bir kediymiş? Tembel. A. Tembel. B. Dağınık. C. Planlı. Planlı tabii ki de. Rüzgarın yaşantısı Tekir'e ne öğretmiş? A. Planlı olmanın önemini. B. Hızlı koşmanın önemini. C. Arkadaşlık önemini. Arkadaşlık önemini. Şaka! Tabii ki de planlı olmanın önemini yani. Arkadaşlık önemi mi olur? <coughs> Yaz tatilinde neler yapacağımızı planlayalım. Kısaca yazalım. Arkadaşlar biz Kamilova'ya gideceğiz. Yazdığımız burası. Orası çünkü. Yazlığa gideceğiz. Sonra ne olacak? Kamilova'ya. Kamilova'ya yakın bir yer. Silivri'ye daha çok ama. Anne!
He.
Şey bir gelsene.
Tamam dur.
Kamilova mı Silivri mi? Daha çok Kamilova gibi ama olsun. Ovaya. Ovaya. İşte o gibi olsun arkadaşlar. Kamilova. Ya. Ay durun şunu bir sileyim. Videoyu durdurayım. Arkadaşlar ben sildim. Şimdi anneme bir söyleyeyim. Belki Silivri'dir ama Kamilova ya. Ben Kamilova diye biliyorum ama. Annemi çağır. Anne!
Ne yani? Geliyorum. Söyle.
Bizim yazlık nereye yakın? Kamilova mı Silivri mi?
Büyükçekmece. Büyükçekmece. Ne dedi?
Kamilova mı? Neydi? Silivri mi?
Kamilova.
Tamam. Kamil. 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 Hani ödevde soruyor ne bileyim.
Yok yok senin
Kamil olay ya. Sonra denize gideceğiz herhalde. Sonra ne olacak ya? Ödev yapacağım. Yapacağım. Sonra ne yaparız? Bahçede oynarız. Ne yaparız? Bahçede oynarız. Bahçede oynarız. Bu evimiz kışlık olduğu için havuz bahçe yok ama yazlıkta minik bir bahçemiz var. Orada da size videolar atarız arkadaşlar bu arada. Orada da size videolar atarız yazlıkta ama da Haziran'da Temmuz diyorum, Mayıs ayındayız henüz. Oynarız. Dondurma yeriz yazayım. Aslında daha çok şey yaparız ama olsun. Yeriz, Burger King'e gideriz de. Daha çok şey var ama buraya sığdıramam herhalde. O çok şeyi. Burger King Burger King'e gideriz. Daha çok şey yaparız ama buraya yazmayacağım ben onu şimdilik. Şimdi arkadaşlar ben nereye kadar yapayım sizce bunu? Bence ben bunu buraya kadar bir yapayım. Neyse bir şey olmaz ya. Yapayım bir yer. Neyse. Çok heyecanlıydı. Bir türlü gözlerine uyku girmiyordu. Bir an önce sabah olsun istiyordu. Sabah annesinin sesine uyandı. Yataktan fırladı. Hemen üzerini giyindi. Babasını çekiştirmeye başladı. Babası her zamanki nazikliğiyle tamam tamam gidiyoruz dedi. Arabada giderken babasına sorular sordu. Babası tek tek sorulara cevap verdi. Spor çantasına baktı. Eksik hiçbir şey olmamalıydı.
Yolun nasıl bittiğini anlayamadı. Koşarak soyunma kabinlerine gitti. Bir çırpıda idman sahasına girdi. Arkadaşlarının hepsi erkenden gelmişti. Hocaları çocuklara zorlu bir idman yaptırdı. Çok yorulmuşlardı. Nefes nefese minderin üzerine yığıldılar. Bir yandan da onu koşuşturuyorlardı. O gelecekti. Buna bir türlü inanamıyorlardı. Salonun kapısı aralandı. Uzun boylu iri yarı bir adam içeri girdi. Çocuklar yorgunluklarını unutup ona doğru koştular. Gelen olimpiyat şampiyonu Taha Akgül'dü. Çocukların sesleri birbirine karışıyordu. Hocaları araya girdi. Hepsini minderde toparladı. Taha Akgül çocuklarla bir bir ilgilendi. Onlara künde sarma, çift damla oyunlarını öğretti, gösterdi. Çok çok içten davranıyordu. Geldiği minderleri unutmamıştı. O minderlerdeki çocukların hayalini gerçekleştirmişti. Sorulara bakalım. Arkadaşlar bu arada bunu da yapacağım. Bunu da yapacağım. Bitecek.
Aşağıdaki bir çocuğun hayali hikayesine göre cevaplayalım. Çocuk sabah kimin sesiyle uyanmış? Babasının, kardeşinin, annesinin. Annesini diye hatırlıyorum ama bakalım. Çok heyecanlı bir gündü. Gözlerini uyku annesi. Çocuklar heyecanla kimin gelmesini bekliyordu? Hamza Yerlikaya, Yaşar. Taha Akgül mü? Taha Akgül sanırım. Hocaları çocukları nerede toplamış? Bahçede, minderde. Aşağıdakilerden hangisi Taha Akgül çocuklara gösterdiği oyuncaklardan biri değildir? Künde, çift damla, el ense. Tabii ki el ense. Dünyaca ünlü güreşçilerimizin görselleri ile isimlerini eşleştirelim. Ya ben bunları bilmiyorum ki. Anne gelsene. Yardımın lazım. Ben bunların kimin olduklarını tanımıyorum ki.
Hangisi Yeşilkaya? Bu mu soya isimleri?
Ha ha, eşleştir diyor ama ben tanımıyorum.
Hamza Yerlikaya.
Hı?
Yaşar Doğu. Ahmet Akın. Ne bileyim kızım. Ha bu Türk.
Türk mü bu?
Türk bak. Bu da Türk.
Ana evet.
Bu da.
Anne bak bu başka. Yok bakın. Bakın hemen şurada. Mor. Birazcık açayım. Hı.
Böyledir herhalde. Bunun ismi budur, bu budur, bu budur herhalde. Tabii ki.
Bu mudur?
Hı hı.
Arkadaşlar siz biliyorsunuz, yorumlara yazın.
İsmini öğretiyor. Tamam odur odur. Öğretiyor.
Şimdi bunu anne bunları da yapacağım, bitireceğim.
İsimlerini öğretiyor sana. Bitirme bugün tatilde.
Anne bu okuma anlama. Bunu her gün yapabiliriz istersek. Bitirebiliriz. Yaz tatilini iple çekiyordu. Karne hediyesi olarak dedesiyle köye gidecekti. Son günleri tek tek defterine işaretliyordu. Karne günü gelip çatmıştı. Dedesiyle okula gitti. Öğretmeninden karneyi aldı. Karnesi çok güzeldi. Tüm aile çok mutlu olmuştu. Metin dedesiyle ailesinden önce köye gidecekti. Köyleri şehre çok yakındı. Ertesi sabah erkenden yola çıktılar. Köyde onları bekleyen çok iş vardı. Her gün güneşin ilk ışıklarıyla iş başlıyordu. Herkesin farklı görevleri vardı. Amcaları tarlaya bakıyordu, yengeleri ev işlerini yapıyordu.
Alo, sesim geliyor mu? Ali, sesim geliyor mu?
Metin ise amca çocuklarıyla inekleri
Ali. Benim babamı aradım bir yarım saat önce. Baba nerede kaldın dedim, merak ettim dedim. Bana ne dedi biliyor musun? Ablan düştü, tansiyonu yükselmiş dedi. Film çektiriyoruz.
Ne?
Ne yapacağım ben?
Teyzem bir yere düşmüş. Ne?
Kafayı yiyeceğim yemin ederim. Nereye gideceğim? Hangi hastaneydi?
İnekleri meraya götürüyordu.
Öğrenin dedi.
Günün sonunda yorgunluktan hemen uyuyordu. Dedesi bu işlerin arasında tahta oyuncaklar yapıyordu. Metin dedesinin küçük atölyesinde onun askerlik anıları.
Ne yapacağım? Varlıklarımı bilemiyorum Ali.
Arkadaşlar bu arada annem babam Ali diyor. Aslında Ali Can adı.
Öyle mi? Gideyim mi sence?
Neyse boş verin. Askerlik anılarını dinlemeyi çok seviyordu. Günlerden 30 Ağustos olmuştu. Dedesi torunlarını erkenden kaldırdı. Elinde eskiden kalma bir çanta vardı. Çantasını açtı. Çocuklar içindekileri görünce şaşırdılar. Birkaç dakika sonra dedelerini
Tamam hadi kapatıyorum.
asker kıyafetiyle gördüler. Kalbinin üzerinde gazilik madalyası vardı.
Arkadaşlar bu arada bunları okuyunca size de hikaye okumuş oluyorum. Neyse. Vardı. Torunlarının elinden tuttu. 30 Ağustos Zafer Bayramı etkinliklerine katılmak için şehre doğru yola çıktılar. Sorulara bakalım. Arkadaşlar bu arada sorularını da yapınca video bitiyor. Ha şunu da mı yapsam ama yok. Temmuz, Ağustos onu yaparım belki.
Alo baba.
Aşağıdaki soruları dedemin çantası hikayesine göre cevaplayalım.
Hastaneden geleyim mi hastaneden?
Metin köye kimle gidecekti? Annesiyle, dedesiyle, babasıyla. Dedesiyle tabii ki de. Metin köye ne zaman gidecekmiş? Yaz tatilinde, bayram tatilinde, yarı yıl tatilinde. Yaz tatilinde. Yaz tatilinde bence. Biz de yaz tatilinde Kamilova'ya gidiyoruz. Dedesi köyde ne iş ile uğraşıyormuş? Tarlaya gidiyormuş, tahta oyuncaklar yapıyormuş, inekleri meraya götürüyormuş. Bence bu. Dedesinin çantasında ne varmış? Tahta oyuncaklar, gazilik madalyası, eski bir saat. Gazilik madalyası. Aşağıdaki soruları okuduğumuz hikayeye göre cevaplayalım. Hikayenin adı nedir?
Kötü olur, kötü olur.
Dedemin çantası. Bunu da sormazsınız yani.
Tamam. Şişli Hastanesi değil mi? Şişli. Sigorta, Ok Meydanı, Ok Meydanı.
Dedem in mi oldu sence? M tarafını siliyorum. Ne? Ha. Çantası. Hikayenin kahramanları kimlerdi?
Alo. Bunlar şeye gidecekmiş.
Metin,
Hastanede bilmiyorum ama oradan eve gidecekmiş.
dedesi,
Ablam şeyle annemle gidecek de eve götürebilir mi şeyle? Ablam götürebilir mi anneye? Babam da eve gelecek. He? Ben dedim baba ben geleyim dedim. Ben
amcaları. Ama yok ya, bence amcalar çok çıkmadı bence.
telefon ablam
Hikayenin sonu nedir?
anneler yapıyor çocuğum yapıyor. Ben şimdi gitsem mi oraya? Hastaneye değil mi?
Köye doğru yola
Ama Aleyna'yı nasıl bırakacağım?
benden bahsediyor. Aleyna mı?
E, Aleyna'yı bırak.
Ben ne alakayım? Ben ne alakayım?
Sus kız! Aleyna'yı bırakana kadar zaman geçmiyor mu? Bir de yarım saatte dönüş.
Ne yapayım?
Neyse arkadaşlar.
Okeyden herhalde. Bilmiyorum ki ben de. Herhalde
Hikayenin sonu şey ya. Çantasını.
Çocuğu da mı götüreyim ha? Ablama gitsem ablam da kız kusar mı? Orada bela olur bu çocuk başıma ya. Yollarda kusar eder. He, çocuk kadın olmak bela. Ne yapayım bilmiyorum ki. Elim ayağım bağlı.
Çantasının içinde madalya olduğu
He, gidelim. Çocuğu ne yapayım? Ablamı ne yapayım?
öğrendiler.
He? Ablam acaba şey olur mu?
Arkadaşlar siz de bir yandan yorumlara yazın. Size de okuyorum. Değiller. Hikaye nerede geçmiştir?
Bilmiyorum.
Yaz tatilinde.
Kafa gitti bana düşün, sen beni ara.
Tatilinde.
Düşün, ben düşünemiyorum. Hiçbir şey aklıma gelmiyor.
Okey. Bir de 30 Ağustos'ta yazayım. Tamamdır. Daha artık bitti arkadaşlar. Kitabı daha yapmayacağım. Bunları da artık sonra. Arkadaşlar tabii ki de bunları şimdilik yapamam. Çünkü bu Ağustos'ta, bu Temmuz'da, bu da artık Haziran'da. Deneme sınavı tadında. Bu deneme sınavlarında olacakmış anne. Bizim yaptığımız okulistik sınavlarında olacakmış arkadaşlar bunlar. Neyse bir şey olmaz ya, yapayım bence. Ana bu bir hafta iki hafta ile ilgili. Yok bunu da yapamam. Bir hafta iki hafta ile ilgili bu. Karışık. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Artık birler, ikiler, üçler, dörde, beşler, ay dörtler artık ortaokula, anaokullar birinci sınıfa. Rahat olduk bence. Hadi bay bay. Hoşçakalın.